Güzel kızın nasıl? Görüşüyor musunuz? Haber alıyor musun?
Güzel şeyler konuşmayı bırakalı çok oldu Seyfi. Hadi bakalım.
Ne? Ne oldu? Görüntü gitti. Ne oldu ya? Görüntü gitti. Hay ben senin be abi. Hay ben senin be. Abi ben şu an sizi göremiyorum. Cihazlarla ilgili bir sıkıntı yaşıyorum. Sizi göremiyorum abi. Duyuyor musun? Şu an yalnızsınız yani.
Yavaş, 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 yavaş. Yavaş.
Çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Düşün Canan düşün.
Ezgi. Ezgi ne durumdasın?
Cem ben odadayım.
Ha? Ne? Ezgi. Duyamadım son dediğini Ezgi. Orada sinyal bozucu bir alet olabilir. Ezgi. Of be abi ya. Of be abi. <laughs> Allah'ım ya.
Sen daha soyunmadın mı? Ne oluyor?
Kaldır ellerini. Kaldır lan ellerini. Kaldır ellerini.
Hı hı hı.
Biz mi kimiz? Biz mi kimiz? Ana mufacaetü Leyla. Gecenin sürpriziyim. Türk devleti. Yaktığın canların hesabını sormaya geldik şimdi sana. Şimdi de eğer ağzını açıp tek bir kelime edersen senin beynini patlatırım Elfaz. Anladın mı? Anladın mı Elfaz?
Hı.
Şimdi susuyorsun. Tamam. Tamam Elfaz.
Abi, paket hazır. Girin abi.
Tamam. Tamam Ezgi, giriyoruz.
Dön. Dön lan arkanı dön. Kime diyorum otur. Otur Elfaz. Ellerin arkaya Elfaz. Beynini patlatmayayım senin Elfaz. Patlatmayayım burada ben senin beynini Elfaz.
Ezgi. Ezgi burası temiz. Paketi al gidelim hadi.
Ben sizi duyamıyorum hala. Ara ara ses gidip geliyor.
Geldim abi geldim. Geldim. Yürü yürü yürü.
Yürü lan.
Yürü, yürü.
Yürü lan. Yürü. Yürü. Çabuk çabuk çabuk.
Ne oluyor?
Allah Allah. Ne yapıyorsun?
Acaba? Demek gideceksin ha?
Ne oluyor? Bakalım. Kıpırdama! Dur, vururum! İn aşağı, in! Kaldır. Ellerini kaldır, in aşağı.
Macera buraya kadarmış.
Aç kapıyı. Haydi. Sakın bir şey yapayım deme. Haydi. Yürü. Yürü.
Sen ne kadar cesaretli bir doktormuşsun. Şimdi söyle bana. Evine sağ ve salim dönmek istiyor musun? Bence istiyorsun. Kızımı kurtar. Ben de seni sağ salim evine göndereyim.
Senin gibilerin çocuğu olmamalı.
O neden?
Babalar çocuklarının kahramanlarıdır. Ama sen bu hikayenin eli kanlı kötü adamısın.
Peki sen doktor, hasta ve masum bir çocuğa yardım etmeyerek beni mi yoksa onu mu cezalandırıyorsun?